Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Peki bu videomuzda neler göreceğiz? Biliyorsunuz ki bir tane indirim çarkı göstermiştim sizlere arkadaşlar. O gelmedi veya ertelendi. Ama bu Nisan 18'de arkadaşlar yüksek ihtimalle gelecek olan çok güzel bir indirim çarkımız var arkadaşlar. Sadece 9 elmasa arkadaşlar çok güzel kostümler alma şansımız olan bu indirim çarkımızı arkadaşlar sizlere bugün göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki Nisan ayının ortalarına geldik. Sizlere Mayıs ayı boya pası eşyalarını detaylı göstereceğim. Onun dışında yine çok güzel bir şans çarkımız var. Solmuş çarklarımız var. Yine etkinliklerimiz var. Bunları hepsini bu videoda görebileceksiniz. Şimdi öncesinde arkadaşlar sizler videomuza bir like atın. Ben de hemen etkinliklere geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz ve çok önemli ve hatta bu videonun en önemli etkinliği olan indirim çarkıyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu indirim çarkının gelmesine kesin gözüyle bakıyorum, onu bir kere söyleyeyim. Hatta Nisan 18'inde geleceği söyleniyor arkadaşlar. Net bilgi değil ama o ayın 18'inde bunu bekleyin diyorum. Şimdi arkadaşlar erkek kostümümüz var. Bu şekilde içerisinde yeni bir erkek kostümü. Yine eski eşyalardan da tabii ki eşyalar olacaktır içerisinde ama şöyle güzel bir erkek kostümümüz var. Bunun dışında arkadaşlar içerisinde birkaç tane erkek kostümü var. Yine kız kostümü var. Detaylı bir sürü eşya var arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Erkek kostümümüzü incelersek arkadaşlar saçı vesaire bu şekilde, yani çok güzel olmasa da indirimli bir şekilde alacaksak güzel bir kostüm. Yine aynı şekilde bunun kızı da var arkadaşlar. Kız da bu şekilde kız kostümümüz. Kız kostümümüz de gördüğünüz gibi gayet bence hoş ve güzel duruyor. Yani şöyle bir bakarsak üstü de kombinlenebilir. Yine arkadaşlar şöyle eteği de yine kombinlenebilir. Etek mi şort mu şöyle karışık olmuş. Yine ayakkabısı da bu şekilde. Ve son olarak yine saçı da bu şekilde arkadaşlar. Kostümümüz güzel bence. Ana iki tane kostüm bu şekilde arkadaşlar. Yani etkinliğin ana kostümleri söyleyebiliriz. Yine içerisinde şöyle iki tane kostüm daha olacak arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Sanki bunlar daha önce gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Özellikle bu Holi etkinliğiyle gelmişti diye biliyorum. Ama bunlar arkadaşlar olacağı söyleniyor. Bu indirim çarkından çok ümitliyim arkadaşlar. Çünkü Avrupa'ya baktığımda bütün bölgeler yazıyordu ve içerisinde Avrupa'da yazıyordu ve tarihte 18 olarak belirtilmişti arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim yani baştan. Şimdi arkadaşlar içerisinde yine şu şekilde bir tane de ifademiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine bu da Holi ifadesiydi. Genelde içerisinde işte Holi etkinliğiyle gelen eşyalardan da yerleştirilmiş. Yine içerisinde şu şekilde bir duvar desenimiz var. Bu duvar desenimiz de yine bize gelmişti ama oldukça güzel bir duvar deseni. Bunu da yine bu şekilde indirimli bir şekilde alabiliriz. Yine içerisinde şu şekilde bir erkek kostümü.
Sanırsam bu da gelmişti arkadaşlar. Gelmediyse beni düzeltin. Yine şöyle bir tane erkek kostümümüz de var içerisinde. Evet arkadaşlar, bu indirim çarkını yakın zamanda bekliyoruz. Yine içerisinde tabii ki işte Evo jeton kutuları, detaylı işte indirim kutuları vesaire olacaktır arkadaşlar. Yine içerisinde değişik fişler de var. Gördüğünüz gibi otomat fişleri vesaire de var. İşte silah kutuları, detaylı detaylı. Yine bakın arkadaşlar, burada bir motor deseni de gördüm. Çok güzel bir motor deseniydi. Yani içerisinde çok güzel eşyalar var arkadaşlar. Bakın burada yine işte oda kartı vesaire var. İşte motor deseni, yine duvar desenleri vesaire var. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz bu şekildeydi. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar şöyle bir tane şans çarkı. Bu şans çarkının içerisinde arkadaşlar şöyle iki tane kostümümüz var. Bir tane kız, bir tane erkek. Daha önceki videolarımda da göstermiştim arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar biliyorsunuz ki karanlık çark geldi bize. Karanlık çark gittiğinde bu etkinliğin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda gelecek. İçerisinde gördüğünüz gibi şöyle iki tane yine karanlık çarktaki kostüme benzer siyah kostümler var arkadaşlar. Yine şöyle bir tane tırpan deseni var. Onun dışında şöyle bir tane de yine Mach 10 desenimiz var ki bu silah deseni de çok güzel olmuş arkadaşlar. İçerisindeki eşyalar çok güzel. Yine takas mağazasında da yine kostümler var görüyorsunuz. Yine ekstra eşyalar var. Yine takas mağazası da dop dolu bir çark arkadaşlar. Gerçekten eşyalarını beğendim. Yalan yok yani. Bir sürü gördüğünüz gibi güzel eşyalar var. Evet arkadaşlar, bu şans çarkında yine yakın zamanda beklediğimi söylüyorum arkadaşlar. Hatta karanlık çark bitince hemen gelecektir diye bekliyorum. Evet arkadaşlar, etkinliğimizdeki sırt çantası olsun, makon deseni olsun, hepsi de birbirinden güzel. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar bu geliş animasyonu. Yine bunu videolarımda göstermiştim ama arkadaşlar görmeyenler için şöyle bir tane geliş animasyonu bekliyoruz. Artık eli kulağında arkadaşlar. Bu araya sıkıştırılacak bir etkinlik. Şöyle arkadaşlar bir sabah kalktığınızda pat diye böyle bir solmuş çark görebilirsiniz. İçerisinde duvar deseni olmaz yalnız, başka bir etkinlik olur, bunu söyleyeyim. Yine arkadaşlar biliyorsunuz ki sadece 20 saati kaldı arkadaşlar. Bugün bizim bu takvim gidiyor arkadaşlar. Hani bedava kostüm vesaire aldık. O gidince şöyle bir takvim gelecek arkadaşlar. Bu takvim içerisinde yine ücretsiz eşyalar alabileceğiz. Ve ücretsiz bir tane duvar deseni alabileceğiz. En önemlisi bu. Çünkü duvar deseni çok güzel arkadaşlar. Yine bu etkinlikle beraber işte yeni hiber kitap da gelecek. Yeni arkadaşlar efsanevi kostüm de gelecek. Evet arkadaşlar, eşyalar bu şekilde gördüğünüz gibi. Yeni Oscar karakterimiz de geliyor. Ve arkadaşlar şu etkinlikte yine çok güzel duvar deseni, yine bir tane loot sandığı, Şöyle detaylı çok güzel eşyalarımız da geliyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar ve şimdi gelelim günün son etkinliğine, Mayıs ayı Booyah Pass'ına. Booyah Pass'ımız arkadaşlar bu şekilde renkleri, işte kız kostümümüz bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle değişik bir kız kostümümüz olmuş. İşte ücretsiz bölümde şöyle bir çantamız var arkadaşlar. Yine ücretli bölümde bu şekilde araç desenleri, işte loot sandıkları vesaire var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir cip desenimiz var. Yine teçhizatlar vesaire var. Biraz daha ileriye gidersek şöyle bir tane el bombası deseni var. Yine el bombası deseni de hiç de fena değil. Yine şöyle bir tane, bu neymiş ya? Evet, bir tane kaykayımız var arkadaşlar. Şöyle ufak bir araç şeklinde yapmışlar. Yine işte avatar bayraklar ve şöyle bir şifacı tüfeğimizin de deseni var arkadaşlar. Evet, biraz daha ileriye gidelim. Şöyle bir tane tava desenimiz var. Tava deseni de çok hoşuma gitti yani, renkli ve güzel. Yine arkadaşlar ücretsiz bölümde şöyle bir tane alt var. Bu da fena değil. Ve yine arkadaşlar şöyle bir tane loot sandığımız varmış. Bardak şeklinde bir loot sandığı. Bu da fena değil. Biraz daha ileriye gittiğimizde burada ifademiz var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Nisan ayında duvar vardı, duvar vardı. Duvar deseni oldu mu ifade olmuyordu. Mayıs ayında da ifade olacak arkadaşlar. Ve son olarak erkek kostümümüz. O da bu şekilde. Üstü çok hoşuma gitti. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Yani kafası komiklik olsun diye kuşanılabilir ama dediğim gibi yani sadece erkek kostümünün üstünü çok beğendim. Önemli eşyaları da bu şekilde arkadaşlar. İşte loot sandığı vesaire, işte kız kostümü. Onun dışında şöyle bir tane bomba deseni. İşte şöyle bir tane kaykayımız var. Sörf tahtası. Yine şöyle bir araç desenimiz. Önemli eşyalar bu şekilde. Yine tava deseni, loot sandığı ve ifademiz var arkadaşlar. Ve son olarak da erkek kostümümüz var. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı boya pasımız bu şekildedir özetçe.
Evet arkadaşlar, böylece etkinliklerimizin sonuna geldik. Bugünlük etkinliklerimiz bu şekildeydi. Siz en çok hangi etkinliği veya eşyayı beğendiniz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu kapatmadan önce arkadaşlar sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Hesap.com.tr ile alakalı arkadaşlar ID üzerinden yükleme ile alakalı bir bilgi bekliyoruz. Biliyorum siz de soruyorsunuz, aylık üyelik ve ID üzerine yüklemeleri soruyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yakında güncellenecek arkadaşlar. Detaylı bilgi vereceğim sizlere. Şimdi tanıtımımıza geçelim, sonra da videomuzu kapatacağız. Hesap.com.tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada Booyah Pass eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar.
7194 elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada Booyah Pass özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap.com.tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap.com.tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Hesap.com.tr ile alakalı olsun veya videolarla alakalı olsun veya bana video çektirmek istiyorsanız hesabınızda bunlarla alakalı Instagram hesabımın linki ve TikTok hesabımın linki bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oraya yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.